Şöyle bir bombaya kurayım da sıkıntı olmasın. Götünden bıçaklayacağım seni, bekleyin. Hepinizi götünden bak bıçaklayacağım hepinizi, bekleyin lan. Lan bu kaç lan bomba var. Kaç lan. Kaç lan. Allah tarafı büyüdük beş dakika ya, sıkıntı yok. Hadi parkur style'a. Flash attım oç. Satma oç. Kör ederim seni. Ay, kör oldum, göremiyorum. <laughs> Seni kurtardım hey. Savru. Onu altın silah. Hemen almalıyım. Altın silah. Çok güzel, çok güzel. Ben bunu bırakayım, tekliyle savaş. Oğlum bir yürüdüğün yere dikkat et. Sen nasıl bir malsın ya? Abi ya ne alt tarafı düştük. Sen de yürüyecek akıl yok amına koyayım. Hadi neyse yürü lan. Allah'ın için götünüzün içinde patlasın. O bir şekil bombastik oldum ha, nasıl satayım. Aa bomba. Ananı bomba. Lan bu kıyafet zırhlar her şey kaç para etsem biliyor musun lan? Geri zekalı al lan. Lan herkes Steam C S G O falan oynuyor. Zengin mallarla nasıl kazanacağız he? Mal ya. Abi ne yapayım ya, öldüm. Mal. Sakın mallık yapma bak hadi. La bro arkana bak lan, arkana bak gerizekalı, arkana bak arkana. Ben bunu bırakayım, hatta bıçakla savaş. Ama yeter ki bu silah benden gitmesin. Oo çok güzel lan, ben bu ben bu silahı nasıl bırakıyorum lan? Ben bu bıçağı nasıl bırakıyorum? Bırakmayacağım. Abi az silah sende kalsın. Amına kodumun teröristi. Mallar ne ya? Bomba var. Lan gerizekalı. Orada oynar o gerizekalı. Gerizekalı. Mal. Herkes silah çeşitler falan var amına. Ne yapacağız acaba? Ben de bir beş bin dolar olacak. Heh, çıkardım ve cebimde buradaymış işte. Amına. Kim? Oo, obez. <laughs> Yaklaş yaklaş. Bak kardeş, bu silahlar senin işini görür mü? Acaba hangi silah alsam? Hmm, hangi silah alsam ki? Bak kardeş, bak ben, ben, ben bu silahları kullandım da sana satıyorum, hadi bak. Acaba hangisinden alsam? Aha. Ha bunu buldum, evet P doksan almalıyım. P doksan show. Yes, birazdan plan kuralım bakalım. Hadi iyi vuruşlar kardeşim. Sağ ol abi.
Bayağı güzel silahmış ama ters tutmasan daha güzel olabilir. He, planım şu. Hop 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 parkur style'a. O neydi lan? Alın lan ağzının içinde patlasın siz. Kaçın lan kaçın, oynamayı bilmiyorum. Kimi vuruyorsunuz? Tavuk mu vuruyorsunuz? Oğlum bir kara gibi bağırmıyor. Bir şere adam ol lan şerefsiz. Easy baba. Gerçekte. Ana bacağım. Bağcığım açılmış. Şunu çözem de. Oğlum ben seni ne yapayım? Oo, adama canlı canlı ifşa tuttular anasını satayım. Neyse A W P ile oynayayım. Gitti silah. P doksan devam. Hafif makineli devamdır. Ağzınızın içinde patlasın lan siz. Kaçın lan kaçın, oynamayı bilmiyor lan bu mal. Çıksanıza lan gerizekalılar, çıksanıza, delikanlıysanız çıkın lan, hadi lan çıksanıza lan gerizekalılar, çıksanıza lan. Hepinizi öldüreceğim ulan, bekleyin lan. Bu bize küfür etti lan, ben bunu belinden bıçaklayacağım. Şarjör bitti, hemen hemen doldurulmadı. Ha kardeş, buranın kralı bizi zorlayalım, şimdi ne yapacağım? Abi lütfen sokma abi yapma. Abi sen bir daha sniper alma, beni neden vuruyorsun lan kahpe?